Merhaba sevgili Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar, iki bin yirmi üç yılının bu son ayı olan Aralık ayı ile ilgili gökyüzü gündemi ve size olan etkilerini buradan anlatmaya çalışacağım. Hala YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve danışmanlıklar hakkında da bilgi almak isterseniz hem Instagram hem de WhatsApp hattımdan asistanımla irtibata geçerek tüm danışmanlıklarım hakkında çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda hakkınızda merak ettiğiniz tek bir sorunuz dahi varsa astrohouses nokta com sitesinden gerçek astrologlar tarafından ve sizin kendi haritanız üzerinden çok detaylı bilgi ve sorularınıza cevap alabilirsiniz. Videonun altında zaten tüm linkleri aslında bıraktım. Oradan size uygun olan bölüme giriş yapabilirsiniz dedikten sonra sevgili boğalar, bir Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçecek ve iki bin yirmi üçün bu son ayında özellikle de tabii ki ben burada bir gezegen hareketlerinden şöyle bir bahsetmek istiyorum. Ondan sonra da ne zaman ne yaşayacağımıza dair bilgiler vereceğim ama bu gezegen tarihlerini verirken sizler için de aralarında çok önemli tarihler olacak. Lütfen bunları not edin. Şimdi dört Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na geçecek sevgili boğalar ve sizin yedinci evinize. Şimdi yedinci evinizdeki bir Venüs artık size güzel şeyler getirmeye hayatınıza başlayacaktır. Ve uzun zamandan beri Neptün biliyorsunuz retrodaydı. dokuz Aralık günü Neptün artık normal seyrine devam edecek ve on Aralık'ta saat on onda Merkür şöyle bir gerilemek üzere durağan pozisyona geçecek ve on üç Aralık günü saat akşamleyin iki otuz üçte Yay burcunda da bir yeni ay yaşayacağız sevgili boğalar ve on altı Aralık'ta artık Merkür retro hareketine başlayacak ve yirmi iki Aralık günü Güneş artık Oğlak Burcu'na geçecek ve buradan tüm oğlakların yaş günlerini de kutluyorum. Ve yirmi üç Aralık günü bu sefer Merkür de artık Yay burcu geçişini tamamlayacak ve Şiron da çok uzun zamandan beri biliyorsunuz retrodaydı. Yine Aralık ayında yirmi dört Aralık günü Şiron da normal hareketine dönmek üzere durağan pozisyona girecek ve yirmi yedi Aralık'ta artık aralığın son zamanlarına yaklaştığımız zamanda saat yine akşam saatiyle sıfır üç otuz dörtte Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Artık iki bin yirmi üçün son ayı içerisinde ve yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçü tarihler gösterdiğinde bu sefer saat yirmi üç yirmi üçte Venüs Yay burcuna geçecek. otuz Aralık'ta ayın son günü artık normal hareketine de geçecek. otuz bir Aralık günü Ay Başak Burcu'na giriş yapacağız. Şimdi bu çok önemli. Ocağın ilk günü yani iki bin yirmi dörtte Venüs'le Kuzey Ay düğümü arasında çok güzel bir açı olacak. Şimdi burada Başak'ın titizliğiyle gerçekten yeni yılda iki bin yirmi dört için ne istiyorsanız, Ne arzu ediyorsanız, özellikle parayla aşkla ilgili olan şeyleri ertesi günü on üç elli dokuza kadar bir başak titizliğiyle şöyle kalbinizden geçirmenizi, hatta özellikle bunu yazıya dökmenizi size ün-, önereceğim. Bununla ilgili bildiğiniz herhangi bir ritüel de yapıp ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel ve kıymetli bir zaman olacak. bir Ocak iki bin yirmi dörtteki Venüs'ün Kuzey Ay düğümüne yaptığı bu açı ve Ayın Başak Burcu'nda otuz bir Aralık akşamı ve iki bin yirmi üçü iki bin yirmi dörde bağlayan gece bizim burada dileklerimizi, isteklerimizi gerçekten güzel, iyi sonuçlanacağını düşünüyorum sevgili boğalar. Şimdi sizler için Aralık ayı nasıl geçecek? Şimdi onlara bir bakalım. iki bin yirmi üç yılında aslında şöyle bir dönüp baktığımızda gerçekten ne kadar büyük sorumluluklar aldığınızı, hayatın sizi artık nasıl sınadığını ve bu konuda nasıl mücadeleler, mücadeleler verdiğinizde aslında bir nevi iki bin yirmi üç yılında çok fazla değiştiğinizde fark etmiş olmalısınız. Şimdi artık yepyeni bir yıla girmek için iki bin yirmi üçün son ayındayız. Gerçekten bu son ayda vereceğiniz bir takım kararlar ve iki bin yirmi üçe şöyle dönüp baktığınızda iki bin yirmi dörtte belki de hayatınızın içerisinde çok farklı alanlara girebilirsiniz. Çünkü Venüs on Aralık'ta Jüpiter'le bir karşıtlık yapacak. Bu size inanılmaz bir enerji vereceğini, özel hayatınızda özellikle çok güzel gelişmeler olacağını ve hatta sosyal çevrenizde yine çok hızlı bir şekilde değişeceğini, burada artık isteklerinizin ve arzularının gerçekten bu saatten sonra hızlıca yerine geldiğini çok net fark edeceksiniz. Yalnız burada lütfen istek ve arzularınızı göstermekten sakın asla kaçınmayın. İlişkisi olan eğer bir boğaysanız gerçekten böyle ilişkinizi daha hareketli bir hale getirmek, bu süreç içerisinde partnerinizle çok çeşitli sürprizler yaşabi-, yaşayabilir veya yapabilirsiniz. Eğer yeni ilişkiye başlayan bir, e, boğaysanız, bekar bir boğaysanız veya istediğiniz ilişkiyi hayatınıza alabileceğinizi söyleyebilirim. Ve artık yeni bir ilişki içerisinde gerçekten ilişkinizin artık akışa bırakmak, çok fazla böyle didiklememek ve burada romantizmi hiç elden bırakmak istemeyeceğiniz bir ay olacak. Çok güzel zamanlar yaşayacağınızı söyleyebilirim bu konuda. Bu iki bin yirmi üçün son ayı sevgili boğalar. Bu ay içerisinde arkadaşlık ilişkilerinize şöyle bir gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Özellikle sizi daha böyle yoran kişilerle gerçekten görüşmelerinizi minimuma, minimuma indirmeniz veya tamamen arkadaş çevresinden kopmanız mümkün olabilir sevgili boğalar. iki bin yirmi üçün artık son ayı içerisinde, artık bu ay içerisinde gel bu iki bin yirmi dört ile ilgili Çok rahat planlar yapabilirsiniz. Gerek maddi gerek manevi anlamda gerçekten güzel şeyleri yapılandırmak, projelendirmeye dökmek için güzel bir ay sizin için. iki bin yirmi dördün oluşumuna iki bin yirmi üçün bu son ayında çok fazlasıyla etkisi olacak diyebilirim. Ve Aralık ayındaki Merkür gerilemesini siz dokuzuncu evde yaşayacaksınız sevgili boğalar. Bu döngüde küçük şeylerle fazlasıyla uğraşmak zorunda evet kalabilirsiniz. Maddi konularda bazı sorunlar belli bir düzene oturtmak isteyebilirsiniz. Diğer yandan gerçekten böyle, e, spekülasyon konularıyla da ilgilenebilirsiniz. Belki astrolojiyle de ilgilenmeniz çok mümkün. Bu, e, buralara başlamanız da çok mümkün. Hatta eğitim hayatınızla ilgili çok fazlasıyla şeylerin değişeceğini de söyleyebilirim. Yeni eğitimler alabilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Sertifika programları için giriş e, ve araştırma yapabilirsiniz. Aynı zamanda dokuzuncu ev biraz çok fazlasıyla etki alanı geniş olduğu için belki akrabalarınızla, belki çok şaşıracağınız onlarla ilgili şeyler de öğrenebilirsiniz. Eğer şayet çalışan bir boğaysanız yeni anlaşmalar hayatınızda bu son ayda olacak. İş programlarınız yoğunlaşabilir. Birçok koşuşturmacayla Aralık ayını kapatabilirsiniz ve bu koşuşturmaca ve bu yoğunlukta zaten iki bin yirmi dördü bu şekilde karşılayacağınızı söyleyebilirim. Tabii ki Merkür'ün süreçlerini yukarıda bahsettim. Burada lütfen dikkat etmenizi bunları öneriyorum. Merkür retro süreçlerinde yanlış anlaşılmaların yaşanması çok çok mümkün. Onun için lütfen bu Merkür retro süreçlerine hiçbir şey başlamamanızı önereceğim. Bu Aralık ayında da zaten böyle bir süreci yaşayacağız. Umarım gezegen hareketlerini güzel yönetebileceğiniz bir Aralık ayının olmasını sizler için de temenni ediyorum sevgili boğalar.